Baretli Mühendis YouTube kanalına hoş geldiniz. Akışkanlar mekaniğinden çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda kalmıştık. Sorumuzu okuyalım. İki boyutlu bir hız alanı V eşittir eksi iki y i eksi iki x j olarak verilmektedir. Bu hız alanının akım fonksiyonu psi x y'yi bulunuz. Psi bir dörde iki ile psi iki altıya bir akım çizgileri arasından geçen debiyi hesaplayınız diyor. Bu soruyu nasıl çözebiliriz? Öncelikle burada bize bir vektör verilmiş. Bu vektörü tekrardan yazalım. V eşittir eksi iki y i eksi iki x j. Şimdi burada eksi iki y dediğimiz u oluyor. İ'nin karşılığı. Burada i yazıyor ya. Burada j'nin karşılığı olan da v oluyor. Yani bizim u'muz eşittir eksi iki y, v'miz ise eksi iki x. Bunu yazdıktan sonra bizim formül kağıdımızda bir formül var. O formülü hemen ekrana getirelim. Şöyle getirdiğim zaman burada bir formül var. Bu formülü niye seçiyoruz? İki boyutlu akım fonksiyonu diyor. Bu soruya da baktığımız zaman burası iki boyutlu akım fonksiyonu olduğunu söylüyor. Bu formülü eğer kullanırsak U eşittir delta psi bölü delta y, V eşittir eksi, burayı unutmuyoruz, eksi var burada, delta psi bölü delta x. Şimdi burada delta psi'leri yalnız bırakırsak delta psi eşittir U çarpı d y. Aşağıda ise delta psi eşittir eksi V çarpı dx. Delta psi eşittir U çarpı dy bulduk. Delta psi eşittir eksi V çarpı dx bulduk. Devamında integral alırsak delta psi eşittir U dediğimiz neydi? Eksi iki y idi. Eksi iki y. Bunu da yazarsak düzgün bir şekilde delta psi eşittir eksi V dediğimiz eksi iki x'ti. Dx. Burası eksi eksi artı yapar. Şimdi integral alacağız. İntegral işaretimizi koyalım.
İntegralimizi alırsak fiiller olduğu gibi çıkıyor. Eksi iki dışarıya çıkar. Y'nin üzerine biri artırırım. Artırdığıma bölerim. Artı c sabit sayım gelir. Diğerini de yaparsam psi eşittir iki x kare bölü iki artı c. Bunları temize çekersek psi eşittir eksi y kare artı c, diğer psimiz eşittir x kare artı c. Şu ikiler birbirini götürmüştü. Şimdi e, buradan vardığımız sonuç psi x y eşittir x kare eksi y kare artı c'dir. X kare eksi y kare artı c. iki c'yi birleştirdik, buraya yazdık. Sonucumuz bu. Şimdi devam edersek biz neyi bulacağız? Debiyi sormuştu. Debiyi bulacağız. Debiyi bulmak için şöyle bir formülümüz var. V üzeri nokta debiyi temsil ediyor. Eşittir. Psi iki eksi psi bir eşittir diyoruz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şu denklemimize soruda verilen değerleri yazıyoruz. Soruda verilen değerler neydi? Hemen ekran fotoğrafını alıyorum. Şu şekil. Evet, şimdi burada hemen yerine koyalım. Şu baştakiler x oluyor. İkinciler y oluyor. Şu x, şu y, şu x, şu y. Şimdi x yerine yazıyorum. Psi iki olan da yazıyorum. X yerine altı yazarsam altının karesi eksi birin karesi artı c eksi dördün karesi eksi ikinin karesi artı c. Burada işlemleri yaparsak otuz altı eksi birden otuz beş artı c gelir. Buradan da on altı eksi dörtten on iki gelir artı c gelir. otuz beş eksi on iki artı c dersek eşittir yirmi üç metreküp bölü saniye buluruz. Debimiz yirmi üç metreküp bölü saniyeymiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.